Netcad sekizde yol projesi oluşturma. Bunun için ilk önce yapmamız gereken arazi verilerine ihtiyacımız var. Arazi verilerini ilk başta üçgenleyerek başlıyoruz. Noktalardan tümünü, tümünü seçtikten sonra sağ tık. Gelen değerleri hiç bozmadan tamam diyebilirsiniz. Buradan görmek istiyorsanız üçgenleri analiz de edebilirsiniz. En uzun üçgen kenarı ve en kısa üçgen kenarını gösterir. Tamam. Tamam. İşlemlerinizin sıralı gitmesi için dosyaları ardı ardına aramaktansa hızlı bir şekilde ulaşabilmek için yapmanız gereken proje. Ben açtığım için e, proje seç diyeceğim. Siz e, açmadıysanız yeni proje diyeceksiniz. Ben proje seç diyorum. Buradan deneme diye bir proje açmıştım. Onu çağıracağım. E, ve bunun üzerinden işlemlere devam edeceğim. Şimdi yapmamız gereken e, işlem e, yol güzergahını belirlemek. O yüzden artı ikonuyla güzergah, tamam ve normal çizgi çizden güzergahımızı belirleyeceğiz. Ben üçgenlerin çok sık geçmiş olduğu yerlerden yolu geçireceğim. Çünkü buralar e, daha düz yerler. Şuradan ilk başlangıcımızı yapalım. Şöyle keselim. Şöyle kesersek. Buradan böyle.
Çok fazla nokta olduğu için biraz bilgisayar kasılıyor. Bir de güçlü bilgisayar olmadığından bu şekilde biraz bekletiyor beni. Evet. Şuradan şöyle bağlayabiliriz. Buradan da nasıl bir kıvrım sağlamış, böyle gelmiş. Böyle gelebiliriz. Yeterlidir. Şimdi köşe yuvarlağı yapacağız. Önce bütün şeyleri uyutalım. Güzergah hariç. Hepsini uyutalım. Yol güzergahımız bu şekilde. Düzen, köşe yuvarlağı. Atıyorum yüz metre, yüz metrelik, yüz metrelik yatay kurp oluşturalım. Evet, kurtardı. Bu da kurtaracak mı? Burada da kurtardı. Burada bakalım. Burada kurtarmadı. Demek ki burada yüz metre kurtarmıyor. Burada yetmiş metre diyelim. yetmiş metrelik bir yatay kurp yapalım. Evet, kurtardı. Burada da büyük ihtimal kurtarmaz. Kurtarırsa iyi tabi. Kurtarmadı. elli yapsak kurtaracak mı? elli. Buraya tekrar yüz yapalım. Kurtardı mı? Kurtarmadı gibi sanki. Orada bir noktacık kaldı. Bunu seksen yapalım ki sonra sıkıntı yapmasın bize. Evet, kurtardı. Burayı da seksen yapalım. Kurtardı, evet. Geldik. seksen de buraya verelim. yüz tekrar verelim. Tekrar yüzden devam edelim. Yani buralarda artık iki yüz de kurtarıyor. Yani iki yüz de yapabiliriz. Çünkü iyice düzleşti. İyiyim.
Bakalım bu kurtaracak mı? Bu da kurtarırsa son noktayı tamamlamış olacağız. Evet, şu anda e, güzergahımızı çizdik ve köşe yuvarladan yuvarlamalarını yaptık. E, şu anda güzergah tanımlamamız lazım. Bunun için de ne yapıyoruz? netpro güzergah, güzergah tanımla. Tamam. Ekle. Güzergah. Tamam. Yolumuzun hangi taraftan gitmesini istiyorsanız o taraftan e, güzergahı tanımlamaya başlayacağız. Ben sol taraftan sağ tarafa gitmesini istiyorum. Tıkladıkça rengi değişiyor. Maviden beyaza dönüşüyor. Buradaki olay bütün hepsine sırayla tıklamanız gerekiyor. Eğer atlarsanız e, yani arada renkli kalırsa, beyaz renkli de mavi renk kalırsa bir sonrakine, yani şu şekilde göstereyim ben size. E, şurada mavi kalıyorsa buna tekrar tıklayın. Sıralamaya devam edin. Evet. Güzergahımızı tanımladık. Şimdiki yapacağımız şey de işlemde modelden en kesit almak olacak. O yüzden şimdi bütün noktalarımızı açıyoruz. Yani bütün dosyalarımızı, tabakalarımızı açıyoruz. Ben tabii kısa video olsun diye e, biraz hızlı işlem yapmak istiyorum ama bilgisayar el vermiyor. Anlaşılan yine bir yirmi dakikanın üzerinde olacak bu video. Evet, modelden en kesit al. Güzergah dosyası üzerinde <clears throat> güzergah K T B'ye devam ediyoruz. Buraya gelene hayır deyin. Evet derseniz her seferinizde önünüze getirir. Hayır. Ekle. Buna siyah alım. Arazi alımı diyebilirsiniz. Size kalmış. Ben siyah alım olarak e, açıyorum. Aç dedim. Ekledim. Tamam diyorum. Şimdi sabit enkesit aralığı diyor. on metrede bir geçsin. yirmide de geçebilir. Fark etmez. yirmide geçsin. Zaten uzun yol projesi. Ee, kırk sağa kırk sola demiş. Daha geniş alın. Alabildiğiniz kadar. Diyelim ki seksen. Hatta yüz olsun. yüz. Ee, Ne kadar arazide alım yapılmışsa, üçgenleme varsa hepsinin üzerinden gidebildiği kadar gitsin. Ondan sonra en kesit çizimi sınırlandırmayacağız çünkü sınırlama yapmadık. Ee, dönüşler olduğu için dönüşlerde kessin. Ee, modelin dar olduğu yerlerde uzatsın. En kesit noktalarında kod okuma. Ee, tamam, bunu da seçelim ve tamam diyelim. Şimdi bu sırayla atacak. Yine bu gelen e, siyah alım K S E dosyası arazi en kesitleri rolü atanacak diyor. Hayır diyoruz. Bunlardan hiçbirini evet demiyoruz. Hayır diyoruz bize sorduğu sorulara. Ve bu şekilde de arazi dosyamızı, yani siyah alımlarımızı önümüze getirdi. Siyahın rengine buradan siyah yapayım. Siyahsa siyah kalsın. Kapattık. Şimdi bundan sonraki yapacağımız işlemde ee, profil çizimi. Profil çizimi niye? Arazinin görüntüsüne göre e, yolun düşey kurplarını hesaplayacağız, ayarlayacağız. Sağ tıklıyoruz. En kesit dosyası ekle. Siyah. Tamam. Buradan opsiyonlardan ben bine bin yapıyorum. Siz yüze yüz yapabilirsiniz. bine bin yaptığım zaman görüntü daha güzel oluyor. Tamam diyorum. Ve şuraya da şöyle şuraya bir yere çizdireyim de beni uğraştırmasın. Arazimizin yataydaki görünümü bu şekilde. Bu yüksek kottan başlamış. Arazi bu şekilde düşmüş ve buraya gelmiş. Biz şimdi bu arazi üzerinde düşey e, kurplar oluşturacağız. Bunun için de düşey tanım editörü. Güzergah, e, K T B tamam. Ve bu ekrandaki tüm e, verileri siliyoruz. Tamam. Şuradan şu koddan ortalama başlatıyorum. Şuraya bağlıyorum. Buradaki tıklamış ol. Buraya da tıklayabilirsin. Buraya da tıklayabilirsin. Buralara tıklarsan yarma çıkar. Buralara tıklarsan dolgu çıkar. Yani kazıyı, dolguyu en yumuşak şekilde götürmeye çalışıyorum şu anda.
En son noktaya tıkladıktan sonra sağ tık yapıyorum ve ekrana geliyor. Ekranda şu sıfır olan en üst ve en, aç, en alttaki e, kilometre hariç hepsini e, bir düşey kurp değeri, değeri girmemiz lazım. Çift tıklıyorum üstüne. Kurp boyunu da yüz. Yani bunu iki yüz de girebilirsiniz kurtarıyorsa. Ben yüz olarak giriyorum. Bunu yaptıktan sonra işlemler, araçlar, ee, kurp çakışmalarını kontrol et. Düşey kurp çakışmıyor. Burada hazır bu sayfadayken şunu da göstereyim. Bu ekrandayken sağ tık veya işte işlemler, araçlar, e, otomatik düşey güzergah tanımla, otomatik, tam otomatik kazı dolgu minimize et derseniz, e, buna tamam derseniz ve devam devam e, olarak işlemlere devam ederseniz kendisi kazıyı ve dolguyu dengeleyecek şekilde kendi düşey güzergahını kendi çizip bu ekrana getirir. Ben kendi elle, e, kendim e, yaptım ve kaydediyorum. Sakla. Kapat. Şimdi buraya düzenlenmiş halini çizeceğiz tekrar. Profil çizimi. Sağ tık. K T B dosyası ekle. Tamam. Bu kırmızı kotu mouse'la tutuyoruz. Bu ekrana bırakıyoruz. Tekrardan tamam diyoruz. Ve burada düşey kurplarımızı görüyorsunuz. Ve burada arazide, burada dolgunun olduğunu, buralarda yarmaların olduğunu bize gösteriyor. Buna göre bir e, kazı dolgu planımız çıkacak. Şu alttakini siliyoruz. Artık bunun bir anlamı kalmadı. Silgi. Bu işlemi de yaptıktan sonra tip kesit editörüne geçiyoruz. Artık yolumuzu oluşturmamız lazım. Nasıl bir yol çizeceğiz? Ekle ve buraya yeni bir isim veriyoruz. Yol diyebilirsiniz, yeni yol diyebilirsiniz, deneme yol diyebilirsiniz. Yeni yol. Aç. Tamam.
Siyah. Tamam. Buraya F üç ekle. Kilometre başlangıcı sıfır. Kilometre bitişi üç bin yedi yüz kırk dört. üç bin yedi yüz kırk dört nokta otuz dokuz dedikten sonra şuradaki kutucuğa tıklıyoruz. Ve önümüze artık nasıl bir yol yapmamız gerekiyorsa onunla ilgili e, menüler geliyor. Buradan yol. E, tek yol var. Ondan sonra bölünmüş yol var. Örnek tip kesitler var. Diyelim ki bunda da ana yol yapalım. Bir tane böyle bölünmüş yoldan ana yol yapalım. E, şuradan buradan üste tıklayarak değerlerle oynayabildiğimiz gibi mesela üç buçuk metre uzunluğundaymış şu çizgi. Bu çizgiye bakıyoruz. Bu da üç buçukmuş. Buna bakıyoruz. Bu da üç buçukmuş. Yani ortalama burası bir, iki, üç şeritli bir yol. Gidiş geliş üç şeritli bir yol çiziyoruz. İstersek buradan değiştirip direkt basit tek yol da yapabiliriz. Bu şekilde. üç buçuk bu tarafa, üç buçuk bu tarafa e, yaparız. Toplam yedi metrelik bir yol olur. Tek gidiş, tek geliş şeklinde. Ee, ana yol olsun. Ben daha önce hiç ana yol yapmadım. Yani çalışmadım. Ana yolda çalışalım o zaman. Ee, buna tamam diyoruz. Şeve geliyoruz. Burada istersek elden değerleri teker teker kendimiz girebiliriz. Ya da ekrana sağ tıklayıp varsayılan değerleri doldur dediğimiz zaman e, netcad işte karayollarından almış olduğu değerleri otomatik buraya yükler. Burada e, istediğiniz gibi oynama da yapabilirsiniz. Mesela e, ne demiş? Şuna tıklayalım. E, yarma tanımına. Yarma tanımındaki seçmiş olduğumuz şuradan oynayabiliriz. Mesela bire bir şev yapabiliriz. bire iki şev yapabiliriz. üçe iki şev yapabiliriz. Yani arazinin durumuna göre yatırabiliriz. bire iki şev üzerinden, yani arazimizde sıkıntı olmasın diye e, deneme projesi yaptığımız için e, bire ikiyi seçiyorum. Dik olsun ki e, işte kesitlerin boyu yetmedi, işte siyah alım yetmedi gibi bana sorular sormasın diye. Şuradaki hendeyi belirleyelim. yetmiş beş santim derinliği varmış. bir elli genişliği varmış. Tamam. Tamam. Hayır diyelim, buna gerek yok çünkü aynı değerde yetmiş beş. Şunu da aynı yapalım. Direkt şurayı bir elli miymiş? üç. Son burayı da üç yapalım.
üç. üç metre genişlikte, yetmiş beş santim derinlikte bize hendek çizecek. İşlemler, en kesit üret. Tamam. Burada bize birkaç hata verdi. Arazi kısa, sağ taraf arazi kısa. Nerede bu? üç bin yedi yüz. Şuradan bir yürütelim bakalım, sıkıntı var mı? Ekranda kazı ve dolgularımızı görüyoruz. Arazi kısa demiş ama şu anda öyle bir sıkıntı olmadı. Arazimizi gayet geniş bir şekilde kurtardı. Ee, tip kesit, dosya, kaydet ve çık. Şimdi yolumuzu çizdirdik, tanımladık ee, ve bunun e, şevli kodlu plan olarak halini görmemiz lazım. O yüzden yeni sayfa açıyoruz. Tamam. Şevli kodlu plana tıklıyoruz. Ee, yazı boyu bin beş yüz demiş. Yazı boyunu o kadar büyük yapmaya gerek yok. Ee, sıfır nokta elli desek. Ondan sonra aralığına da on desek. Ee, tamam. Dosya güzergah diyor. Güzergahı seçiyoruz.
Ee, yol enkesi de diyor. Artık bu bizim yeni olarak belirlediğimiz siyah değil. Yeni seçiyoruz. Ve tamam diyoruz. Kendisi otomatik bu şekilde e, işlemler yapıp bizim şevli kotlu planımızı önümüze çizecek. Ve yolumuz önümüze çizilmiş durumda. Şuradan yaklaşarak bakalım. Ee, güzel mi çizmişiz, kötü mü çizmişiz diye. Evet, gayet başarılı bir yol çizimi yapmış gözüküyoruz. Hiç absürt e, şeyler yok, görüntüler yok. Toplamda üç üç altı şeritli bir yol çizimi yaptık. Burası yolun ortası. Ee, evet. Gayet başarılı. Buralarda büyük e, yarmalarımız var. Kırmızı olan gördüğünüz dışarıdaki çizgiler yarmayı belirtir. Mavi olarak görmüş olduğunuz çizgiler de buralarda dolgu olduğunu belirtir. Burada yolun e, üst tarafında dolgu, alt tarafında yarma gözüküyor. Evet. Netcad sekizde yol projesi bu şekilde yapılıyor. Herkese kolay gelsin.